Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Siz de gelişmeleri takip ettiniz. Önce bir genel değerlendirmenizi alarak başlayalım. Üç belediyeye yeni görevlendirmeler yapıldı ve mevcut belediye başkanları görevlerinden uzaklaştırıldı. Haklarında önemli suçlamalar var. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, şimdi e, bu karar e, yani görevlerinden uzaklaştırılması e, ve yerine e, başka bir ismin görevlendirilmesi ana beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun, yani Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediyesi Kanunu kırk beş ve kırk altıncı maddesi gereğince yapılıyor. E, burada özellikle kırk altıncı maddede belediye başkanı herhangi bir nedenle boşalması ve yeni belediye başkanı ve başkan vekili seçimi yapılmaması durumunda İçişleri Bakanı tarafından e, e, belediye başkanlığına, büyükşehir ve il belediyeleri İçişleri Bakanlığı'na, diğer belediyelere de vali tarafından görevlendirme yapılır diyor. kırk beşinci maddede de e, Duygu Hanım, burada özellikle kayyum olarak nitelendirilen bu görevlendirmenin terörle mücadele konusunda vurgu yapıyor. Yani e, belediye başkanının görevden uzaklaştırılması, e, tutuklanması veya seçim dönemi aşmayacak biçimde kamu hizmetine yasaklanması, yasaklama cezası aldığı, alması durumunda e, bunlar belirtiliyor. Yine e, terör ve terör örgütlerine ek fıkrada belirtilen terör ve terör örgütlerine yardım ve yataklık suçları sebebiyle görevden uzaklaştırılması ve tutuklanması durumunda e, bu şekilde kırk altıncı madde gereğince işlem yapılır diyor. Bu ek fıkra. Şimdi dolayısıyla bunu kapsamda değerlendirmek lazım. Bu görevlendirmenin beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun kırk beş ve kırk altıncı maddeleri gereğince yapılan bir işlem. Dolayısıyla bu üç belediye başkanı hakkında e, karar olduğunu görebiliyoruz. Yani bu daha önce haklarında açılan bir dava sonucunda e, bugün e, ya da işte birkaç gün öncesinde ceza aldıklarını ve bu cezanın kesinleşmesinden sonra da bu işlemin yürürlüğe girdiğini söylemek gerekiyor. Do-, e, bunu bu kapsamda değerlendirmek lazım. Bir ceza var, bir mahkeme kararı var ve bu mahkeme kararına istinaden de, e, kırk beş ve kırk altıncı madde işletilerek belediye başkanları görevlerinden uzaklaştırılarak yerine yenileri atanmış durumda.
Peki e, Sayın Gökçe, bu isimler kimdir? Çünkü biz e, bu isimleri öncesinden de aslında biliyoruz. E, örneğin e, Ahmet Türk geçmişinde H D P döneminde de yine e, problemli bazı ilişkileri olan bir isimdi. Kimler bunlar? Geçmişlerinde neler var? Geçmişleri de çünkü pek parlak değil.
Şimdi bakın şöyle söylemek lazım. Bunlar e, siyasetçi kimliğiyle, yani siyasetçi olarak özellikle Ahmet Türk, e, Kürt siyasetinin e, DEM Parti ve öncesindeki bu parti sürekli isim değiştiriyor. Bu partinin geçmişinde sürekli yani işte B D P, H D P ya da neyse sürekli aktif olan Mardin'de önemli bir isim. Bunu da belirtmek lazım. E, çünkü her seferinde ceza alıyor, görevden uzaklaştırıyor. Önceki dönemde öyleydi. E, tekrar e, bir şekilde aday olup seçiliyor. Fakat terör örgütüne e, olan irtibatını ya da e, ona olan iltisakını da kesmeyen bir isim olarak belirtmek gerekiyor. Dolayısıyla Ahmet Türk'ü bu şekilde belirtmek lazım. Ama şunu da altını çizmek lazım. Geçmişten bugüne kadar bu bölgedeki Kürt siyasetindeki önemli isimlerden bir tanesi. Gülistan, e, Batman Büyükşehir Belediye Başkanı Gülistan Sönük de e, daha önceki uygulamalarından ya da daha önceki e, baktığımızda terör örgütü olan ilgisi, ilgi, ilişki sebebiyle de zaten altı yıl üç ay hapis cezası şu anda da kesinleşmiş olan ve silahlı propaganda, silahlı terör örgütüne propagandası yapmaktan da bir soruşturmasının olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla o da e, P K K ile e, yani silahlı terör örgütünden kasıt burada P K K tabii. E, P K K ile ilgisinin, ilişkinin olduğu net bir şekilde ortaya çıkıyor. E, Şanlıurfa e, Halfeti Belediye Başkanı Mehmet Karayılan da keza öyle. Dolayısıyla bunların içerisinde belki de sembol isimlerden bir tanesi Ahmet Türk. Bakınız diğerleri genç isimler, Gülistan Sönük ya da yani Ahmet Türk'e göre en azından Halfeti Belediye Başkanı e, olan Mehmet Karayılan, bunlar e, Ahmet Türk'e göre e, daha e, genç ya da e, Kürt siyasetinde e, Ahmet Türk kadar ismi ön plana çıkmayan isimler olarak nitelendirmek lazım.
Evet.
Tabii bunlar önemli değil. Önemli olan geçmişteki pozisyonları ve kendi durumları diyebiliriz bu şekilde. Bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Bir karar var, bir e, kanun çerçevesinde uygulanan bir işlem var. Bekleyip görmek gerekir diye düşünüyorum ben.
Peki e, bağlantı nasıl tespit ediliyor? Yani nasıl somut deliller var? Örneğin bir para transferi olduğu söyleniyor. Bu konuda neler biliyoruz?
Şimdi tabii e, Duygu Hanım, dosyanın içeriğini bilemiyoruz. E, e, bu konuyla ilgili işte on yıl hapis cezası almış terör örgütüne üye olması için on yıl hapis cezası. Bunun içerisinde ne var ne yok onu tam olarak bilemiyoruz tabii ki ama sonuç itibariyle yargı bir şekilde karar verdiyse delillere göre karar vermiştir. Burada önemli olan yargının vermiş olduğu kararı değil, dosya içeriğinden ötesinde Bu yapılan uygulamayı konuşmak lazım. Onun da yasal olduğunu belirtmek lazım. Bir, bir para trafiği varsa tabii ki e, bu sıkıntılı. Terör örgütüyle olan e, ilgisi, irtibatı da bu şekilde sağlanmış olabilir. Çünkü terör örgütünün finansmanının sağlanması, terör örgütüne para aktarılması tabii ki e, suç kapsamı içerisinde değerlendirilir. Ama bununla ilgili olarak ayrıntısı ne var? Tabii ki ona bilgi sahibi değiliz. Yani en azından ben şu anda bilgi sahibi değilim. Fakat terör örgütüyle ilgili olarak gerek para transferi, gerek e, o propagandasını yapmak, gerekse de diğer faaliyetlerine katılmak e, Türkiye'nin terörle mücadelesinde e, kabul edilemeyecek bir durum. Zaten suç olan unsurlar bunlar. Dünyanın hiçbir tarafında kabul edilecek bir durum değil. Bunu da altını çizmek gerekiyor.
Evet, daha önce aynı durumu Esenyurt Belediyesi'nde de gördük birkaç gün öncesinde. Esenyurt Belediye Başkanı yine terörle bağlantısı nedeniyle görevinden uzaklaştırıldı ve yerine yeni görevlendirme yapıldı. Aslında bir DEM Parti'nin burada P K K ile ilişkisine bakmak gerekiyor. Çünkü Esenyurt Belediye Başkanı da DEM Parti kadrosundan C H P'ye gelmiş bir isimdi. Esenyurt Belediye Başkanı oldu böylece ve şimdi yine diğer belediye başkanlarına baktığımız zaman DEM Parti'nin P K K ile somut ilişkisi aslında artık gözler önüne seriliyor. Bunu da artık kimse herhalde inkar edemez diye düşünüyorum. Sizin düşünceniz nedir? Bu noktada P K K ile DEM Parti arasındaki ilişkiyle ilgili neler söylersiniz?
Şimdi tabii o zaten açık, net bir şekilde görülebiliyor Duygu Hanım. Yani bunu inkar edecek bir durum yok. Biz bunu daha önce de sürekli söylüyorduk. DEM Parti'nin e, belki hepsinin değilse de DEM Partililerin bazıları içerisinde, yani bunu ayırmak lazım tabii ki. Bakın bunu da belirtmek lazım. DEM Parti içerisinde belki seçmenler açısından söylüyorum, siyasetçiler açısından olmayabilir bu. E, DEM Parti'nin e, içerisinde, e, DEM Parti'ye oy verenler içerisinde e, ben mutlaka devletine bağlı, terör örgütünden uzak insanların olduğunu da düşünüyorum. Benim bu şahsi görüşüm ama siyasetçilerin içerisine baktığımızda DEM Parti içerisinde siyaset yapanları, aktif siyaset yapanları değerlendirdiğimizde bunların içerisinde birçoğunun, e, yani çoğunluğunun e, ilgisinin, ilişkinin olduğunu belirtmek lazım. Çünkü bugün belediyeler e, P K K terör örgütünün geçmişte çözüm süreci döneminde de bugün de belediyeler bir şekilde P K K'nın e, arka bahçesi şeklinde kullanılma ihtimali oldukça yüksek. Çünkü oldukça fazla e, gelire, finansman konusunda gelire ve imkanlara sahip olan belediyeler olduğunu biliyoruz. Mesela Mardin Büyükşehir Belediyesi'nden tutun da Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olsun, diğer Büyükşehir Belediyeleri, Esenyurt mesela bu konuda çok önemli bir yer, e, Türkiye'nin en büyük ilçe belediyesi. E, bu şekilde düşündüğümüzde e, bunlarla e, E, seçilen belediye başkanlarının ne kadar sağlıklı, ne kadar e, bağımsız ya da e, P K K'da ne kadar uzak, e, buradaki P K K ile ilişiği olanlardan, şöyle diyelim, P K K ile ilişiği olanlardan ne kadar uzak siyaset yapabildikleri ya da hizmet üretebildikleri sorgulanır durumda. E, bunu geçmiş uygulamalarda da gördük. İşte isimler e, bir şekilde e, terör örgütüyle ilgili e, dosyası olan isimlerin de e, bu seçim döneminde aday gösterildiklerini bilebiliyor. Yani işte biliyoruz, bakın mesela bu isimlerin birçoğunun iki bin onda, iki bin dokuzda haklarında açılan davalar sebebiyle e, işte bu şekilde verilen kararlar sonucunda görevden alındığını belirtmek lazım. Şimdi şunu söyleyebiliriz sayın seyircilerimiz. Yani bunlar seçime girerken temiz kağıdı verildi. Şimdi bakınız, eğer bir hüküm yoksa, bir hüküm yoksa seçime girebiliyorsunuz.
Hı, evet.
Hakkınızda bir dava olabilir ama bir hüküm yoksa, hüküm ayrı, dava ayrı. Şimdi dava açılmıştır, devam eden bir dava vardır. E, siz burada e, yani Yüksek Seçim Kurulu açısından suçlu kabul edilemezsiniz. Zaten bu imkansız. Yani evrensel hukuk kurallarına da aykırı bir durum. Şimdi hakkında bir dava var, e, yürütülen bir dava var, e sen seçime giremezsin. Bu tamamen evrensel hukuk kurallarına aykırı bir durum. Seçime girersin, aday olabilirsin ama e, eğer bir seçim ya da başka bir şeyde bir statü elde ederseniz, kazanım e, da bulunursanız, e, aldığınız ceza buna engelse bu da elinizden alınır. Şimdi bu sistem uygulanıyor.
Evet.
Yani bu geçmişte temiz kağıdı diyorlar. Temiz kağıdı verildi. Bu saatte niye şimdi uygulanıyor? E şimdi öncesinde bir e, öncesinde uygulansa da şu söylenebilir. Ya insan e, hakkında yürütülen bir dava var. Ceza alacağını nereden biliyorsun da böyle bir karar veriyorsun? Belki beraat edecek, belki suçsuz bulunacak. Çünkü her insan mahkeme kararı verilinceye kadar, mahkumiyet kararı verilinceye kadar suçsuzdur. E, şüphelidir, şüpheli ismi var, sanık e, ismi var, şüpheli ismi var. Dolayısıyla buradan hareket ettiğimizde e, bu insanların da e, seçime girebilmesinin önünün tıkanmaması lazım ki tıkanmıyor. Seçime giriyorlar ama sonrasında e, dosya kapanıyor ve kapanan dosyada bir ceza var. O ceza sonucunda da beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun ek maddesinde belirtilen hususlardan dolayı da bu işlem yapılıyor. Bunlar e, e, belki şu tartışılabilir, evrensel hukuk kuralları açısından hukuk gibi değil mi diye bu görevden almalar ama sonuç itibariyle o hukuk çerçevesinde yapılan bir kanun var, bir yasa var. Bu yasayı Türkiye Büyük Millet Meclisi yapmış ve e, bu e, yasa uyarınca da işlemler tesis ediliyor. Bunu bu şekilde görmek gerekir diye düşünüyorum ben.
Sayın Gökçe, aslında siz oldukça önemli bir noktaya değindiniz. Vatandaşın da aslında aklına gelen ilk soru, madem suçluydulardı nasıl temiz kağıdı aldılar sorusuydu. Oraya çok güzel bir şekilde açıklık getirdiniz. Ve aslında bir diğer soru da benim bununla ilgili aklıma gelen, belki de bu kişiler göreve geldiklerinden sonra telefonları dinlenerek ve takip edilerek istihbari anlamında, istihbarat anlamında M İ T eliyle aslında istihbaratta toplanmış olabilir mi?
Ya tabii mutlaka bugün yani onun içeriğini bilemiyoruz. Soruşturma aşamasını inanın müdahale etmek ya da yorumlamak biraz sıkıntılı olabilir ama sonuçta devletin güvenlik görevlileri, istihbarat teşkilatları böyle bir durum varsa e, bunu takip etmiş olabilirler. İşte Esenyurt Belediye Başkanı'yla ilgili, e, Ahmet Özer'le ilgili süreci net bir şekilde görebiliyoruz. E, bunlarla ilgili de yapılmış olabilir. Çünkü sonuç itibariyle ülkenin güvenliği, ülkenin güvenliği söz konusu olunca e, bunlar bütün hepsi e, kanunlar çerçevesinde, yasalar çerçevesinde uygulanan süreçlerdir. Buna da kimsenin itiraz etme hakkı yok. Yani telefonun dinlenmesi, takip edilmesi, bütün bunlar hukuki süreçler içerisinde, kanuni süreçler içerisinde yapılan, hakim kararıyla yapılmış olan işlemler olarak görülmesi lazım ve bu da Türk hukuk sistemine uygun. Yani bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Tabii nasıl bir yöntem izledi güvenlik güçleri? Dediğim gibi onu bilemiyoruz. Bu konuyla ilgili de bir e, değerlendirme yapmak belki de bu soruşturma. Çünkü haklarında başka soruşturmalar da var. Sadece kesinleşmiş e, soruşturmalar yok. Mesela işte Ahmet Türk'le ilgili e, bir davanın devam etmesi diyor. Mesela bir tanesi on yıl hapis cezası almış. Öbüründen de terör örgütü propagandası yapmak suçundan davanın devam etmesi diyor. Ee, yine bir soruşturma var silahlı terör örgütüne üye olmak. Dolayısıyla bu, bu konularda belki kesinleşmiş dava üzerinde konuşulabilir, onunla ilgili yorum yapılabilir ama devam eden davaların süreci hakkında konuşmak da e, yargıya müdahale olarak değerlendirilebilir.
Evet.
O yüzden e, ama şu net, bunu belirtmek lazım. Eğer ülkenin, devletin güvenliği söz konusuysa ve buna karşı silahlı mücadele eden bir e, terör örgütü varsa, silahla karşı koyan bir terör örgütü varsa onunla irtibatı, iltisakı tespit edilen hepsini takip edilebilir, telefonları dinlenebilir, gerekli soruşturma kapsamında işlemler, bütün işlemler yapılabilir. Ama hukuki çerçevede ve bunların hukuki çerçevede işlemlerin yapıldığını anlayabiliyoruz. Ama neler yapıldı onu net olarak bilemiyoruz.
Aslında benim e, sormak istediğim şöyleydi, e, şunu söyleyeyim. Yani bu istihbarat anlamında istihbaratın elini güçlendiren aslında bir avantaj olarak da görülebilir mi? Bu kişilerin önemli bir konuma gelmesi ve o konumdayken belli telefon görüşmeleri yapmaları aslında bazı doneler veriyor olabilir mi?
Şimdi şöyle Duygu Hanım, bakın bunlar zaten bu davalar göreve gelmeden önce açılan davalar ve zaten siyasi kimlikleri var. Devlet bunların göreve gelmesiyle bunları araştıracak bir durumda değil. Araştırmaz yani bunları, bunları herhangi bir kişinin herhangi bir yerde herhangi bir şekilde isminin geçmesi bile e, o terör örgütleriyle olan e, işte çeşitli belge ve dokümanlarda isminin geçmesi ya da işte e, bazı dinleme kayıtlarında isminin geçmesi durumunda takibe alınabilirler. Devletin elini güçlendirecek bir durum. E ondan sonrasında zaten çorap söküğü gibi gelir eğer varsa irtibatları ki e bunların da göreve seçildikten sonra da eğer böyle bir e, telefon trafiği varsa da örgütte de e, ya da örgüte üye olan diğer isimlerle de telefon trafiği varsa o zaman bunlar tespit edilmiştir. Ki muhtemelen de e, bulunduğunu söylemek lazım. Çünkü içinde bulundukları siyaset bunu gerektiriyor. İçinde bulundukları siyasi konum da bunu gerektiriyor. Buna göre hareket etmeleri gerektiriyor. Bu şekilde düşünmek lazım. Ee, ve bu şekilde değerlendirmek lazım. Sonuçta e, orada e, güvenlik güçleri, Milli İstihbarat Teşkilatı görevini yapmaya çalışan, kanunlar çerçevesinde görevini yapmaya çalışan kurumlardır. Ama dediğimiz gibi bu insanların e, irtibatlarını, iltisaklarını tespit etmeden, bakın bunları da net bir şekilde ortaya koymak lazım. Tespit etmeden ya da işte belirli bir ceza e, ceza almadan önce düğmeye basılmadığını düşündüğümüzde bunların ceza aldıktan sonra görevden uzaklaştırılmaları devletin de yasalara uygun hareket ettiğini bir göstergesidir.
Evet, daha önce Esenyurt Belediyesi'nde de yaşa, yaşadık benzerini. Şimdi yine bir para transferi konuşuluyor bu belediyelerle, bu üç belediyeyle ilgili de. Acaba bu kişiler geldikleri konumu e, P K K'ya para transferi yapmak için mi kullanıyor?
Şimdi Duygu Hanım, tabii biraz önce de belirttim, belediyeler önemli finans merkezleri. Bunlar da oldukça fazla kaynak var, aktarılabilir ya da bir şekilde aktarılmasının ötesinde bu kaynakların, mali kaynaklarını bir şekilde terör örgütünün imkanlarına sunabilirler. Bunu kişisel hesaplarıyla vasıtasıyla da yapabilirler ya da belediye kaynakları vasıtasıyla da yapabilirler. Bu mümkün. Dolayısıyla e, belediyelerin bu şekilde kullanıldığını geçmişteki e, birçok örneğlerinde görmek mümkün. Yani özellikle o iki çözüm süreci döneminde e, dönemin e, işte partisinin, belediyelere hakim olan partinin e, kaynaklarını, belediye başkanlarının arkasındaki gölge belediye başkanlarının olduğunu, bu gölge belediye başkanları vasıtasıyla da çeşitli işlemler tesis edildi. Zaten devletin kayıtlarında. Bütün burada hareket ettiğimizde belediyeler, tabii ki sahip oldukları belediyeler örgüt açısından birer mali kaynak olarak değerlendirilebilir. Mali e, kaynak elde etmek için bir merkez olarak değerlendirilebilir ve bunu da yapmış olabilirler.
Evet, e, peki şunu da sormak istiyorum. E, daha önce dedik işte Esenyurt Belediyesi'nde yaşandı. E, sabah vakitlerinde evinde gözaltına alındı Esenyurt Belediye Başkanı. Şimdi de üç belediyede birden biri e, ilçe belediyesi olmak üzere Batman, Mardin ve Halfeti Belediye Başkanları e, görevlerinden alındı. Yerlerine yeni görevlendirmeler yapıldı. Tabii bunların ard arda olması, üçünün eş zamanlı birinin de diğerlerinden önce olmuş olması aklımıza şu soruyu da getiriyor. Acaba başka belediyelerde de aynı şeyi görecek miyiz? Bunun devamı gelecek mi? Başka e, görevden uzaklaştırmalar olur mu? Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Duygu Hanım, eğer hakkında soruşturma yürütülen bir belediye başkanı varsa herhangi bu suçtan ya da terör örgütü ve üye olma suçundan e, hakkında e, dava yürütülen, soruşturma yürütülen ya da açılan davası olan bir belediye başkanı varsa ve bu karar da kesinleşirse olur, niye olmasın? Yani bunu bu şekilde görmek lazım. Çünkü e, bugün Mardin'e, Batman'a ya da e, işte Halfeti'ye uygulanan sistem ya da uygulanan kanun başka ceza almış ya da alacak olan bir başka belediye başkanına neden uygulaması? Bu sadece e, işte bu Doğu ve Güneydoğu'daki iller için değil, e, Türkiye'nin her yerindeki belediye başkanları için geçerlidir. Kanun açık ve sarihtir. Yani buradaki hakkında bir dava varsa ve bu kesinleşmişse bu e, e, sadece Mardin, Batman ve e, işte Halfeti ile sınırlı kalmaz. Hangi belediye başkanı bu e, işte bu süreç içerisinde dahil olursa hepsi hakkında da aynı işlem yapılabilir. Bunlar var mıdır? Olabilir. Çünkü birçok belediye başkanının e, haklarında dava olduğunu e, duyuyoruz, değerlendirebiliyoruz. E, dolayısıyla bunların da e, eğer davaları kesinleşirse aynı işlem tesis edilir diye düşünüyorum ben.
Evet, tabii çok oldukça hızlı bir şekilde de yerlerine yeni görevlendirmeler yapıldı. E, bu yeni görevlendirmeler nasıl yapılıyor, nasıl belirleniyor ve bu yeni görevlendirilen kişiler e, nasıl reaksiyon alacaklar?
Şimdi Duygu Hanım bakınız, beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanun kırk beş ve kırk altıncı maddesi. kırk beşinci maddede belirtilen o ek bir maddesiyle terör suçlarından ceza almış e, kişilerin, belediye başkanlarının yerine e, kırk altıncı maddeye atıfta bulunarak yeni bir ismin görevlendirilebileceği, İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendirilebileceği belirtiliyor. Dolayısıyla bu kanuna istinaden bu belediye başkanlarının yerine e, İçişleri Bakanlığı uygun gördüğü ismi yine kamudan bir isim olmak kaydıyla bugüne kadar uygulaması o şekilde vali ya da vali yardımcıları şeklinde oluyor.
Bunların görevlendirilmesiyle birlikte e, buradaki süreç devam etmesi sağlanıyor. Yani belediye hizmetleri, çünkü belediye hizmetlerinin aksamaması lazım. O belediye o bölgede mahalle müşterek ihtiyaçlarını gören bir yapıdır. Bunun aksamaması gerekiyor. Bunun için de acilen bir e, görevlendirme yapılarak oradaki durumun devam etmesi, en azından belediye içerisinde varsa başka durumlar onlara el konularak gerekli işlemlerin yapılması sağlanıyor diyebiliriz. Bu isimlerin kim olduğu önemli değil. İşte birisi de, şimdi Mardin'de Mardin valisi, Esenyurt'ta bir vali yardımcısı atanmıştı.
Evet.
Ee, işte Mardin ve Halfeti'ye de atamalar yapıldı. Ee, Batman ve Halfeti'ye. Bu isimlerin kimlik, e, isimlerin isim, e, bu atananların kimlikleri, isimleri önemli değil. Önemli olan statüleridir. Bunlar da İçişleri Bakanlığı'nda belli bir e, kaydı oluşturmuş durumdadır. İllere valiler atanıyor, ilçelere vali yardımcıları şeklinde bir uygulamayı net bir şekilde görebiliyoruz ya da kaymakamlar atanıyor. Bu şekildeki uygulamada e, maksat hizmetin devamı için hemen e, karar tebliğ edildikten sonra taraflara e, diğer e, yeni başlayan, yeni atanan diyelim, yeni atanan isim gidip görevine başlıyor. Amaç hizmetin aksamaması.
Efendim çok teşekkür ediyorum yayına katkı için, aklımızdaki sorulara cevap verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Siyaset bilimci doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizimle birlikteydi. Tekrar teşekkürler.